Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Çok kıymetli dinleyicilerim, sevgili öğrencilerim, hepinizi en içten duygularımla, saygı ve hürmetlerimle selamlıyorum efendim. Bir radyo dershanesi programında daha sizinle birlikteyiz. Bu programımızda inşallah bir önceki programımızda size vermiş olduğumuz fiil cümlesi konusuna devam edeceğiz. Fiil cümlesi konusunun örneklerini vereceğiz inşallah. Bir önceki programımızda size fiil cümlesini anlatırken şunları söyledik. Fiille başlayan cümleye fiil cümlesi denir. Fiil cümlesinin üç elemanı vardır. Fiil, fail ve mef'ul. Fiil cümlenin yüklemidir. Fail cümlenin öznesidir. Mef'ul ise cümlenin nesnesi ya da tümleci konumundadır dedik. Faille ilgili olarak şunu söyledik. Fail her zaman raf durumunda olan bir isimdir. Yani merfu bir isimdir. Mef'ul ise nasb durumunda olan bir isimdir. Yani son harfi şayet müfred isimden oluşuyorsa mef'ul, fetha ile biten isimdir dedik. Ancak mef'ul her zaman mansup olacak diye bir kayıt şart yok. Mef'ulün mecrur olması da söz konusudur. Nasıl? Başında şayet yer zarflarından birisi veya cer harflerinden birisi varsa bu takdirde mef'ul mecrur da olabilir dedik. Bu söylediklerimizi örneklendirme anlamında kitabınızın 58. sayfasında yer alan Yekra'u kemalun el kitabe cümlesi üzerinde çalıştık. Burada kitabınızda kemalun yekra'ul kitabe şeklinde verilmiş cümle. Kemal kitap okuyor anlamındaki cümle isim cümlesi olarak verilmiş. Ancak biz bunu fiil cümlesine dönüştürdük. Yekra'u kemalun el kitabe şeklinde cümleyi ifade ettik. Bu iki cümle arasında Kemalun yakra'ul kitabe cümlesi ile yakra'u kemalun el kitabe cümleleri arasında herhangi bir anlam farkı olmadığını ifade ettik. Herhangi bir anlam farkı yoktur dedik. Her ikisi de Kemal kitap okuyor anlamını verir. Ancak aralarında yapı farklılığı söz konusudur dedik. Şöyle ki Kemalun yakra'ul kitabe isim cümlesidir. İrab edecek olursak kemalun mübteda, yakra'ul kitabe haberdir dedik. Yakra'u kemalun el kitabe ise fiil cümlesidir. Yakra'u fiil, kemalun fail, el kitabe ise mef'uldür dedik. Kemalun merfudur, raf durumundadır. Çünkü fail olan isim raf durumunda olan bir isimdir. El kitabe ise mef'uldür. Nasb durumundadır. Çünkü mef'ul olan isim mansup olur dedik. Geçmişi şöylece bir toparlamış olduk. Programımızın başlangıcından şu dakikaya kadar en son programımızda size not ettirdiğimiz hususları şöyle bir tekrar etmiş olduk. Şimdi inşallah kitabınızın 58. sayfasında yer alan diğer cümleler üzerinde çalışacağız. Diğer cümleler hangileri? Selimun yeşummul verdete cümlesi. Onun altında yer alan el kelbu yecri ve ra'el kıttati cümlesi. Ve en son olarak et-tıflu ye'kulu el mevze cümleleri üzerinde çalışacağız. Peki Selimun yeşummul verdete cümlesinin anlamının ne olduğunu biliyorsunuz. Selim gülü koklar ya da kokluyor anlamında bir cümle. Bu cümleyi irab edecek olursak Selim mübteda, yeşummul verdete ise haber. Peki burayı şöyle, yani bu cümleyi isim cümlesi olmaktan çıkarıp fiil cümlesi yapacak olursak yeşummu selimun el verdete olur. Yeşummu selimun el verdete. İrab edecek olursak yeşummu fiil, selimun fail, el verdete ise mef'ul olur. Selimun fail raf durumunda, raf alameti selim kelimesinin sonunda yer alan damme, el verdete ise cümlenin mef'ulü nasb durumunda, nasb alameti ise sonunda yer alan fetha. Kitabınızda harekeler konmamış, son harflerin harekeleri kaydedilmemiş. Ancak kaydedilmemiş olması önem arz etmiyor bizim için. Biz kendimiz yazarken son harflerin harekesini koyabiliriz. Bir diğer cümleye bakalım. El kelbu yecri ve ra'el kıttati cümlesine bakıyoruz. Bu cümlenin anlamının köpek kedinin arkasından koşuyor olduğunu biliyorsunuz. İrab edecek olursak bu cümle isim cümlesi. El kelbu mübteda, geri kalan bölüm yecri ve ra'el kıttati bölümü haber. Haber burada tek kelime olarak gelmemiş, cümle olarak gelmiş.
El kelbu müpteda, yecri vera el kittati haber. Haber fiil cümlesinden oluşmuş. Peki şimdi bu cümleyi fiil cümlesi şekline dönüştürecek olursak fiili cümlenin başına çekeriz. Yecri el kelbu vera el kittati şeklinde oluştururuz cümleyi. Yecri fiil, el kelbu fail, vera el kittati ise mef'ul olur. Tekrar edelim mi? Yecri fiil, el kelbu fail, vera el kittati ise mef'ul olur. Peki vera el kittati için şunu da ekleyelim. Buradaki vera'e daha önceden kitabınızın hangi sayfasında hatırlamaya çalışıyorum. 20 küsürlü sayfalarda. Hemen bakıp söyleyeceğim size. 22 gibi hatırlıyorum. Evet, 22. sayfası, doğru hatırlıyorum. 22. sayfasında size verdiğimiz yer zarfları konusunda işlediğimiz bazı zarflar var. Fevka, tahte, emame, halfe, ala, fi zarfları var. Bu zarflardan arkasında anlamındaki halfe, bunu hatırlatmak istiyorum size. Kitabınızda eyne sevru şeklinde bir soru cümlesinin cevabı olarak es-sevru halfe suri cümlesi var. Öküz nerede? Öküz çitin arkasında anlamında ki cevapta yer alan halfenin arkasında anlamında olduğunu hatırlamış olduk inşallah. Bu hatırlatmaya şunun için ihtiyaç duydum. Arkasında anlamındaki halfe zarfıyla vera'e zarfı aynı anlamdadır. Eş anlamlıdır. El kelbu yecri vera'el kittati cümlesindeki vera'e halfe yer zarfıyla aynı anlamdadır. Şunu söyleyelim. Yer zarfları ile kendilerinden sonra gelen isim arasında isim tamlaması ilişkisi vardır. İsim tamlamasını verdik size geçtiğimiz programlarımızda. Daha önceden yer zarflarını işlediğimiz günlerde isim tamlaması konusunu işlemediğimiz için, çalışmadığımız için belki size şunu kaydettirmedik. Yer zarfları ile kendilerinden sonra gelen isim arasında isim tamlaması ilişkisi vardır şeklinde bir not kaydettirmedik belki. Çünkü isim tamlamasını o günlerde henüz çalışmamıştık. Bu konuyu size vermemiştik. Şimdi bunu not edebilirsiniz. Yer zarflarıyla kendilerinden sonra gelen isim arasında bir isim tamlaması ilişkisi vardır. Bu ne demek? Bu şu demek. Yer zarfı mudaf, Yer zarfından sonra gelen mecrur isim ise mudafun ileyh olur. Yer zarfı mudaf, yer zarfından sonra gelen mecrur isim ise mudafun ileyh olur. Peki yecri el kelbu vera el kittati cümlesinde yecri'nin fiil, el kelbunun fail, vera el kittatinin ise mef'ul olduğunu söyledik. Ancak mef'ulün isim tamlamasından oluştuğunu ekledik. Söylediklerimize bu ilavede bulunduk. Fiil cümlesinin bu mef'ulü isim tamlamasından oluşmuş. Vera'e mudaf, el kittati mudafun ileyhtir deriz. Peki mef'ul burada mansup mu? Mef'ul burada mansup olmamış. Mecrur olmuş. Niçin? Çünkü mef'ul konumunda bulunan el kitta kelimesinin başında onun sonunu etkileyecek olan, onun irabını etkileyecek olan bir yer zarfı yer almış. Onun için el-kittati kelimesi mecrur olmuş. Şimdi bu cümlede, bu sayfada yer alan son cümleye bakalım. Et-tıflu ye'kulul mevze cümlesine bakalım. Et-tıflu ye'kulul mevze cümlesinin anlamının çocuk muz yiyor olduğunu biliyorsunuz. Bu cümleyi isim cümlesi konumundan fiil cümlesi konumuna geçirmek istersek ye'kulu tıflu el mevze şekline dönüştürürüz. Ye'kulu tıflu el mevze. Anlam değişmez. Et-tıflu ye'kulul mevze cümlesinin anlamıyla ye'kulu tıflu el mevze cümlesinin anlamı aynıdır. Peki irab edelim o zaman. Ye'kulu fiil, et-tıflu fail, el mevze ise mef'ul. Et-tıflu faildir, merfudur, yani raf durumundadır. Raf alameti sonundaki dammedir. Et-tıflu kelimesinin son harfi olan lamın üzerindeki damme onun merfuluk alametidir. El-mevze kelimesi ise mansuptur. Nasb alameti sonundaki fethadır. Mansuptur, sonundaki fetha onun nasb alametidir. Peki sevgili dinleyicilerim, kıymetli öğrencilerim, bu sayfadaki çalışmamızı tamamlamış olduk. 58. sayfadaki çalışmamızı tamamladık. Haddi zatında bu sayfadaki cümleleri daha önceden çalıştık. Size anlamlarını verdik ancak fiil cümlesi konusunu örneklendirmede kullanacağımız cümleler bulunduğu için bu sayfaya tekrar döndük.
38. ve 39. sayfalarda, kitabınızın 38 ve 39. sayfasında yer alan bölümlerde yine fiil cümlesi oluşturabileceğimiz bazı yapılar var. Orayı açın isterseniz. 38 ve 39. sayfalarda Tıflun yadhaku, hisanun yecri, semirun yeclisu, hasenun yeşrabu, cemelun ye'kulu, semirun yerkebu, raculun yedhulu, kemalun yahrucu cümlelerinin bulunduğu sayfa 38 numaralı sayfa. Evet, burada yer alan cümleleri fiil cümlesi şekline dönüştürmek istersek cümleye fiille başlamamız gerektiğini artık öğrendiniz. Yadhaku tıflun dersek yadhaku fiil, tıflun fail olur. Yecri hisanun dersek yecri fiil, hisanun fail olur. Yeclisu semirun, yeclisu fiil, semirun fail. Yeşrabu hasenun cümlesinde de yine durum aynı. Yeşrabu fiil, hasenun fail. Peki ye'kulu cemelun cümlesini siz irab edecek olursanız ne dersiniz? Ye'kulu fiil, cemelun fail dersiniz. Yerkebu semirun nasıl irab ediyoruz? Yerkebu fiil, semirun fail. Peki yedhulu raculun cümlesinde yedhulu fiil, raculun fail. Yahrucu kemalun cümlesinde yahrucu fiil, kemalun fail. Bunlardan sonra nesne konumunda olabilecek herhangi bir isim gelebilir. Nasıl? Mesela yecri hisanun sayfada yer alan, sayfanın başında yer alan ikinci cümle. Yecri hisanun, at koşuyor. At bahçede koşuyor anlamında bir cümle oluşturmak istesek fil hadikati ibaresini ekleriz. Nereye? Yecri hisanun dememizden sonra hisanun kelimesinden sonra. Yecri hisanun fil hadikati, at bahçede koşuyor. Hisan kelimesinin nekra oluşundan hareketle bir at bahçede koşuyor şeklinde tercüme etmek daha doğru olabilir. Bir at bahçede koşuyor. Peki kürsi kelimesi sandalye, mak'ad kelimesi ise koltuk anlamına geldiğine göre, ki bu kelimeler şu ana kadar geçmemiş olabilir kitabınızda. Kürsi sandalye, kürsiyun sandalye, mak'adun ise koltuk anlamındadır.
Semir koltuğun üzerinde oturuyor ya da sandalyenin üzerinde oturuyor şeklinde bir cümle kurmak istesek cümlemizi şöyle oluştururuz. Yeclisu semirun alel mak'adi veya yeclisu semirun alel kürsiyyi. Sandalyede oturuyor demek istediğimizde alel kürsiyyi deriz. Koltuğun üzerinde oturuyor demek istediğimizde ise alel mak'adi deriz. Ondan sonra gelen cümle yeşrabu hasenun. Kitabınızda hasenun yeşrabu şeklinde kaydedilmiş olan cümleyi biz fiil cümlesine dönüştürdük ve yeşrabu hasenun dedik. Yeşrabu hasenun, Hasan içiyor. Evet, Hasan ne içsin? Evet, Hasan su içsin, öyle varsayalım. Lokanta parçasına henüz başlamadık. Lokanta parçasına bir giriş yapmadık. Kitabınızda en son işlediğimiz, şu ana kadar işlediğimiz konularda hava alanı, baştan söylemek gerekirse tanışma, hava alanı ve otel konuları vardı. Kitabınızın 96. sayfasında yer alan Dersul Hamisu başlıklı bölüm Fil Mat'ami başlığını taşıyor. 5. ders lokantada. Lokanta konusunu inşallah belki bu programımızda, belki bu programımızdan hemen sonraki programımızda vereceğim size. Lokanta parçasını işlediğimiz esnada yenilecek, içilecek türden birçok ya da bazı yiyecek ve içeceklerin Arapça karşılıklarını öğrenmiş olacaksınız. Nitekim orada lokanta parçasını işleyeceğimiz esnada karşınıza çıkacak olan kelimelerden birisi çay anlamındaki şay olsun. Hasan çay içiyor diyelim. Daha sonra su kelimesinin de karşılığını vereyim size. Yeşrabu hasenun. Hasan içiyor. Evet, Hasan ne içiyor? Eşşaye. Yeşrabu hasenun eşşaye. Hasan çay içiyor. Bu cümlenin irabını yapacak olursak yeşrabu fiil, hasenun fail, eşşaye mef'ul. Peki Hasan su içiyor diyecek olursak yeşrabu hasenun el ma'e. El ma'e. Ma'un su demek.
Arap dilinde dilimizde suyun karşılığı Arap dilinde maun, el ma'u şeklinde marife biçimde söyleriz. Ancak bu cümlede mef'ul konumunda kullanacağımız için el ma'e şeklinde ifade ederiz. Yeşrabu hasenun el ma'e. Peki bir diğer cümleye bakalım. Ye'kulu cemelun, deve yiyor. Ondan sonra gelen cümle yerkebu semirun, Semir biniyor. Evet, Semir ata biniyor şeklinde bir cümle oluşturmak istersek yerkebu semirun el hisane deriz. Yerkebu semirun el hisane. Semir ata biniyor. Peki bu sayfanın 38. sayfanın sonunda yer alan yedhulu raculun ve yahrucu kemalun cümlelerini fiil cümlesi ve mef'ullü bir şekilde, yani bünyesinde mef'ul taşıyan bir fiil cümlesi şeklinde ifade etmemiz gerekirse yedhulu raculun, adam giriyor. Bu cümlede şu anda mef'ul yok, nesne yok. Bu cümleye bir mef'ul ilave edecek olursak ne diyelim? Mesela adam eve giriyor. Evet, bu cümleyi siz kurabilir misiniz? Adam eve giriyor diyebilir misiniz? Yani diyebileceğiniz kolaylıkta, söyleyebileceğiniz kolaylıkta bir cümle. Yedhulu raculun, evet, eve giriyor diyeceğiz. Nasıl deriz? İlel beyti. Yedhulu raculun ilel beyti. Adam eve giriyor. Yedhulu raculun ilel beyti. Adam eve giriyor. Peki son cümle yahrucu kemalun. Kemal çıkıyor. Kemal evden çıkıyor şeklinde bir cümle kurmak istersek, evet, nasıl deriz? Yahrucu kemalun minel beyti. Yahrucu kemalun minel beyti. Min el beyti. Min harfi cerrinden el beyti kelimesine geçerken nunun fethasıyla geçeriz. Minel beyti şeklinde yazar ve okuruz.
Evet sevgili dinleyicilerim, kıymetli öğrencilerim, fiil cümlesini, elemanlarını ve örneklerini çalıştık. Bu konuyu böylece tamamlamış olduk. Anlamadığınız bir husus inşallah kalmamıştır. Kalmışsa da bize müracaat etmeniz halinde anlamadığınız hususları size izah ederiz inşallah. Bugün için programımızı tamamlamış bulunuyoruz. Bir başka programda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Fi emanillah.